Selam arkadaşlar. Güneşi görünce hem ufak tefek işlerimi halledeyim hem de kendime bir hafta sonu rotası belirleyeyim istedim. Bakalım bugün nereleri gezeceğiz İstanbul'da. Siz de benim gibi Beylikdüzü'nde yaşıyorsanız ee, bugün bir rota belirledim kendime ve o rotayı hem iş hem gezme olarak sizlere de çekip paylaşmaya karar verdim. Bakalım nereleri gezeceğiz. Hadi bakalım. Trafik malum. Dolayısıyla şimdi Beylikdüzü'nden metrobüse doğru yürüyorum. Telefonu çok sallıyorum. Yine tutucumu almadım. Tembellik yapıyorum bu aralar. Fazla tembelim, kabul ediyorum. Ee, gelişi güzel yaşıyorum biraz sanırım. Böyle. Hadi bakalım. Metrobüs bizi bekler. İlerleyelim. Gün neler getirir? Birlikte görelim. Bu videoyu çekeceğim ve paylaşacağım. Epeydir böyle bir şey yapmak istiyordum. Şimdiymiş zamanı. Evet, metrobüse binip Cevizlibağ'a geldim. Şimdi tramvaya geçiyorum. İndiğim yerde tekrar görüşürüz. Bu arada Beylikdüzü'nden Cevizlibağ yaklaşık kırk beş dakika sürdü. Yaklaşık değil, hatta tam kırk dört dakika sürdü. Devam bakalım. Anlaşıldığı üzere Beyazıt Meydanı'nda indim. Biraz buraları gezeceğim. Şöyle bayrakçı amcayı görmüşken. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, çekmeyeyim mi Türk bayraklarını? Kırmızı çok yakıştı. Evet, Beyazıt Meydan'dayım. Biraz turlayacağım. Sadece burayla sınırlı değil planım bugün. Bakacağım. Bakacağım. Öyle. Yani düşündüklerimi yaparsam güzel olacak. Yapabilirsem. <laughs> Yaparım ama. Zannediyorum yaparım. Öyle. Hadi gezmeye devam o zaman. Yani bu, bu videoyu e, ön, ön kameradan çekiyorum ama umarım e, güzel olur. Evet. Evet. Şöyle. Hep benle olacak diye bir kaide yok. Biraz da bensiz olsun. Buraya her geldiğimde ziyaret ettiğim biri var. Kesinlikle onu ziyaret etmeden dönmem. Dönmem. <laughs> Önce ona uğruyorum tabii ki. Pak Antilop Hamit abicime uğruyorum. Bakalım eğer oradaysa hatta size bir el sallatıp tanıştırarak <laughs> videoyu keseceğim. Bakayım orada mı?
Biraz reklam kokuyor olabilir ama olsun. Bunu seve isteye yapıyorum zaten. Şöyle pak antilop. Ara ara çekimler yapıyorum biliyorsunuz. Ve tabii ki selam canım. <laughs> Abi nasılsın? Bu sefer kendimi değil seni çekiyorum.
Tamam, beni çek. Ama hiç formunda değilim bugün ya.
Olsun. Yok öyle form. Yok öyle formumda mormumda. Ee, seni YouTube kanalıma koyacağım. Nasıl?
Merhabalar.
Evet, tanıt kendini.
Ben Hamit Bakkan. Ayfer Çalgıcı'nın manevi abisiyim.
Evet canım o. Evet o canım o. Dur şöyle hatta aynı karede. Evet böyle.
Olayım sonra.
Birlikte de karemiz olsun istedim.
Tamam.
Öyle öyle. Görüşürüz. <laughs> Evet, nerede kalmıştık? Şöyle devam. Biraz fazla mola verdim. Hava değişti. Doğal olarak yani karardı.
Şey
Ee, buraya kadar gelmişken kapalı çarşının içini de çekmemek olmazdı tabii ki. Evet, geze geze inelim biraz. Çok uzun da bir video olmasın diye çok aşırı ee, uzun çekmeyeyim. Aşırı uzun. Ne kadar uzun. Konuşma yeteneğimi kaybetmiş olabilir miyim? Olabilirim. Ha, böyle tutturdum bir yol gidiyorum. Bakalım nereden çıkacağım. Ee, sahile doğru inmek istiyorum. Bu kapalı çarşının içine girdiğimde ben hep zaten yolumu karıştırıyorum. Sorarız ya, nedir? Teşekkürler. Türk'üm Türk. <laughs> Burada böyle. Böyle yani. Türk, Türk yok ya artık ülkede. Onun, onun ee, biraz da etkileri sanırım. Biraz da biz Türkiye benzemiyoruz diye herhalde. Bilmiyorum işte, bir şeyler bir şeyler. Bu videoda böyle bir ön kamera videosu olsun. Yapacak bir şey yok. Kalabalık. Kalabalık. Wow, çok iyi ya. Bunları göstermeden geçmek istemiyorum da. Altın değiller ama çok altın. <laughs> Çok iyi.
La letra parte, ¿no?
<laughs> Şu sigara yüzünden o kadar arkadaş gruplarımdan ayrıldım ki anlatamam. Ee, nefesim kesiliyor ya. Bu konuyu da bir hadi bir de değinmeden edemedim. Sigara içen arkadaşlarım benden nefret ediyor. <laughs> Yani sırf bu huyumdan dolayı. Ve Çoğu e, arkadaş grubumdan bu yüzden gerçekten uzaklaştım. Abartıyorum zannediyorlar ama abartmıyorum arkadaşlar. Nefesim kesiliyor. Yani nefesim hani al- alamıyorum. Nefes almamak ne demek? Ee, bunu da onlara anlatamıyorum. Uu, şimdi beddua gibi değil ama umarım bir gün anlarlar diyorum. Şöyle, umarım onlar da bir gün bırakırlarsa beni o zaman anlarlar. Bunu kötü niyetle demiyorum gerçekten. İyi niyetle diyorum. Zaten benden kötü niyet çıkmıyor ya. O çok mümkün olmuyor yani. Evet, şöyle yarım yarım. Böyle. Şöyle bir tam tur etrafında döneceğim, sonra bitireceğim, bir ara vereceğim yine çok uzun olmasın diye. <laughs> Adam da manyak mı acaba, bu ne yapıyor diye bakıyor ama evet, biraz manyaklık da var. Sorun değil. Her şeyden biraz var. Kanalımın adı gibi. Her şeyden biraz. Evet, şimdi dışarıya çıkıyorum, o yüzden bir kapatacağım bakayım. Nereden çıkmışım? Nereden çıktım acaba? <laughs> Tamam işte çıkmışım bir yerden. Mercan Ağa Camii'nin oraya çıktım. <laughs> Gözlerim ağlıyor arkadaşlar. Ağlıyor. <laughs> Ee, hafta sonu olduğu için olsa gerek. Bazı dükkanlar kapatmış. Hayır, hafta sonu değil. Zaten bayağı saat altı yani. altıyı da geçti. Birazcık. Normal kapanması. Evet. Ha, harbiden neredeyim ya? Yanlış yerden mi çıkmışım? Sanki. Evet. İstediğim yerden çıkamamışım en azından. Şimdi bir yol bulacağım. Ee, evet, bir yol bulacağım. Sonra görüşürüz. Evet, hadi biraz da karanlık sokaklardan çekeyim size. Görüntü istedim. Aşağıya doğru iniyorum. İçeriden değil dışarıdan yürüyorum. Biraz soğuk. Ee, iyi mi yaptım kötü mü? Tabii ki kötü yapmış da olabilirim. Dışarıdan yürümeyi tercih ettiğim için. Ama çok uzun bir mesafe değil, bir beş dakika, beş dakika kadar bir şey yürüyeceğim. Ha. Hatta yine <laughs> iç, iç kısmına çıktı yolum. Seviyorum ya şansımı. Şansım canım benim. Canım benim, teşekkür ederim. Böyle yine renkli bir sokağa denk geldim. Renkli ve ışıklı. Buradan sonra nereye gideceğimi söylemiyorum çünkü. <laughs> Ee, sürpriz olsun istiyorum.
Bir de vazgeçersem e, ayıp olmasın diyormuşum. Demiyorum. Öyle bir şey demiyorum. Şeyim, kararlıyım yani, gideceğim. Gidiyorum. Gideceğim. Gittiğim yerlerden de kısa kısa çekeceğim. Böyle kısa bir hafta hafta sonu turu olsun demiştim ya. E, halen amacımın ve niyetimin arkasındayım. İşlerimi de hallettim. Mis. Daha ne olsun. E saat de henüz çok geç değil. O da mis. Gidiyorum. Soğuğu saymazsak her şey yolunda. Soğuğu sayarsak biraz üşüyoruz. O da olsun ya, kış. Öyle. Biraz da etrafı çekmeyeyim mi? Çekeyim. Biraz ışıltı falan böyle. İncikler, boncuklar, taşlar.
Abi tekrar özür diliyorum.
Tatlılar. <laughs> En sevdiğimiz şöyle. Ben severim. Doğal taş. Gerçek mi değiller mi tabii ki bilmiyorum ama böyle. <laughs> Eskiden her geldiğimde alıyordum. Şimdi artık bir tık doymuş gibi olabilirim. Bir de ben ayıp olmayacaksa bir de bir <laughs> bir de bir tık güven sorunu yaşıyor da olabilirim. Öyle Mısır çarşısı. Hem girelim. Tabii ki kapalı çarşıyı çekmemek olur mu? Olmaz. Biraz da buradan. Biraz da buradan görüntü. Yes. Altın ister misiniz? <laughs>
Biraz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beklerim Ayfer Çalgıcı YouTube kanalıma.
Ayfer Çaldı.
Çalgıcı.
Çalgıcı.
Evet, bekliyorum. Yine abone kastım canlı canlı. <laughs> Seviyorum bu işi. Ama o laf attı, ne yapayım paparazzi dedi ben de. Hmm. <laughs> Kalmak istemedim böyle tabii sessiz.
Oo, güzel. Severiz. <laughs> Güzel yapmışlar. Bitki çayları da severiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Altın da severiz ya, çok pahalı. <laughs> Evet böyle. Ee, Mısır çarşısından çıkıyorum. Birazdan başka bir yere doğru evrilecektir yolum. Ee, yani birazdan görüşürüz. Nereden hep gündüzleri geçmiştim. Dolayısıyla gece görüntüm yoktu. <laughs> Şimdi bir de gece görüntümüz olsun. Olsun, nedir yani? Olsun. Farklılıklar iyidir. Candır. Karanlık ama kalabalık da. <laughs> Çok da fark yok yani gündüzle gece arasında. Benim gibi burayı gece gezenler de olabiliyormuş. Aslında hava erken karardı. Bu bizim şeyimiz değil yani. <laughs> Evet. Evet, nerede olduğum anlaşıldı sanırım. Şurası da anlaşıldı sanırım. <laughs> Şurada bir gün gündüz geldiğimde fotoğrafım vardı. Aa, şöyle. Bu güzel manzarayı da bu videoya katmasaydım ayıp olurdu. Eminönü'ndeyim, İskele'de. İp böyle. Evet, oldukça kalabalık. Yani yalnız değilim Kadıköy'e giden. Buradan da Kadıköy'e gittiğim anlaşılsın istedim tabii ki. <laughs> Evet. Bugünkü turumu böyle belirlemiştim ve de belirlediğim gibi yapıyorum şu anda. Kendime teşekkür ederim. <laughs> Evet, çok kalabalık. Çok kalabalık Kadıköy. Kadıköy.
Hmm, aslında şöyle ki gündüz çekmek istiyordum Hmm, <laughs> bu videoyu ama çok da yetiştiremedim. Biraz geç kaldım. Bir dahaki sefere gecesi de güzel. Sorun yok. Bu da böyle olsun. Değil mi? Wait, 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 John. Evet. Evet, Kadıköy. Herkes Kadıköy'e gelmiş olabilir mi? <laughs> Sanırım olabilir. Yani ben bile gelmişsem herkes gelmiş olabilir. Dın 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 dın. Çok uzun zamandır da gelmemiştim yani vapurla. En son ne zaman geldim acaba? Şimdi bir hatırlayamadım. Volt. Öyle. Kedi, manzara mı izliyorsun? <laughs> Evet, çok özlediğim arkadaşlarımı göreceğim şimdi. Ha. Hadi biraz da ben. Evet, ben. Evet. Hep ön, ön kamerayla çekmiştim bugün ama biraz da arka kamerayla karanlıkta deneyeyim bakayım nasıl oldu. <laughs> Böyle. Öyle. Evet, kalabalık. Oldukça kalabalık hem de. Hmm. Tamam, biraz da işte Kadıköy'ün o sokaklarında birazcık çekeceğim. Sonra da bitiririm herhalde. Yani bakalım neresinde bitireceğimi bilmiyorum henüz ama bakacağız. <laughs> Wow, şuradaki çiçekleri de size bir göstermezsem olmaz. Kendim de görmeliyim zaten. Çok güzel yapmışlar ya.
Buyurun.
Çok, çok güzel yapmışsınız. <laughs>
Hani küçük ayı Emir?
Wow, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bunlardan her yılbaşı alıyorum ama bu yılbaşı bilmiyorum. Bakacağım. Daha gerçekleri var da bende.
Hmm. Size hadi fiyat bilgisi vereyim. Hangisi o yüz lira, bu mu? Bu mu? He, diyorsun ki o kadar büyüğü yüz liraya nasıl verebilirim diyorsun. Haklısın. Her şey bu kadar pahalıyken. Evet arkadaşlar, şu da yüz liraymış. İki tane böyle kırmızı var. Bir de ayıcık var. Böyle. Tamam, böyle bu güzelliklerle e, burayı keseceğim. Şöyle güzel güllerle hatta. Bir dakika, hayır. Daha yok yok önemli değil. Benden pardon. Çok güzel yapmışlar ama gerçekten.
Büyük ayılı yüz lira, büyük ayılı yüz lira. Gel aldı yüz lira. Büyük ayılı yüz lira.
Evet, burası zaten bildiğiniz üzere Kadıköy'ün o meşhur çiçekçileri. İyiymiş yalnız. Yani taşıyamayacağım diye almıyorum. Yoksa alırdım bir tane. Nedenini söylüyorum. Çok ilginç ama geçen yılbaşı bile bunların boş hallerini ben e, iki yüz elliye mi ne görmüştüm. Aramızda kalsın, kimse duymasın. <laughs> Burada da hazırlıkları var işte. Hadi burada bitireyim. Evet, Kadıköy. Kadıköy sokakları böyle. Tamam hadi ya, hadi hadi tamam, ben sizde olsun. Çeviriyorum kamerayı, çeviriyorum. Evet, çok fazla çekmeyeceğim ama biraz görüntü de buralardan olsun istedim. Hmm, çünkü ben de biraz kendime Kadıköy zamanı ay- ayırayım istiyorum. Güzel olmuş, ışıklandırmışlar her yerleri. Kalabalıktan her ne kadar çok çekemesem de.
Evet, çekiyoruz.
Evet, çekiyoruz.
Mercan'dayız. Buyurun.
Neredeyiz?
Telefonda konuşalım, Mercan'da buluşalım. Buyurun.
Olur. Bekliyorum Ayfer Çalgıcı YouTube kanalıma. Kendini izlersin. Yarın koymuş olurum videoyu.
En güzel aşklar Mercan'da başlar. Buyurun.
Peki. <laughs>
Hayır, çocuk var kucağında. Beni hala...
Güzel bir görüntü. Aralara reklam da alıyoruz tabii. Yapacak bir şey var mı? Hayır yok.
Güzel. Ama ışık tabii patlıyor.
Şöyle devam edelim mi?
Uhu. Gerçekten çok kalabalık. Yeni yılı burada mı kutluyorlar acaba? Şimdiden mi? Başlamış olabilir mi? Sanki. Oh, pardon. Çok güzel. Güzel. E Kadıköy yani. Aksini bekleyemeyiz değil mi? Tabii ki de güzel olacak. Evet, biraz zor yürüdüğüm doğrudur. Ee, görüyorsunuz kalabalığı. Tamam. Ee, şöyle yapıyorum. <laughs> Ezilme tehlikesi yaşıyorum arkadaşlar. Ee, devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum çekmeye. Eğer edemezsem buradan veda edeyim. Kadıköy sokakları ee, çok kalabalık, hareketli. Daha sık gelmeliyim sanki <laughs> diye düşünmeye başladım. Eskiden ne güzel her çarşamba cuma gelirdik. Ama o eskidendi işte. Ayfer'cim, kendi kendimle de böyle konuşurum. Evet, eskiden her çarşamba cuma buradaydık. Sevgili ekibim, ee, güzel arkadaşlarım, dostlarım, abilerim, ablalarım, duyuyorsanız beni. Hani her çarşamba cuma buradaydık ya. Hayat şartları diyelim. <laughs> Değişen hayatlar, gelenler gidenler, İstanbul'dan gidenler, İstanbul'un benim gibi bir ucuna gidenler falanlar filanlar. Burada şey, biraz arabeske bağlayıp şunu yapmak istiyorum. Kader utansın. Ha. Evet, böyle arkadaşlar. Hmm. Dediğim gibi eğer video çekmeye devam etmezsem ki belki, belki etmem. Buradan vedalaşmış olalım. Sizleri çok seviyorum. Böyle doğaçlama bir gün yaşamak istedim. Ee, umarım güzel de olmuştur video. Yani benimle birlikte gezin istedim. Evden çıktım, başladım videoya. Ee, metrobüsle geldim. İşte Eminönü, Eminönü'nden Kadıköy. Güzel oldu. Daha erken çıkabilirdim ama geç karar vermiş oldum. Olsun. Böyle de güzeldi bence. Gelmişken şimdi burada olan arkadaşlarımı, manevi babamı, babişimi göreceğim, ziyaret edeceğim. Bakalım nasıl gelişir.
Şimdilik hoşça kalın. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. Ee, eğer olabilirse bir günde gündüz yine aynı güzel güzergah olmasa da vapur yolculuğum gündüz olsun. Denizi çekeyim, ee, paylaşayım isterim. Böyle şöyle çeviriyorum. Hoşça kalın derken burası meşhurdur biliyorsunuz. Kumda kahve yapar. Yapıyor hatta. Bir dakika ya, kıyamadım, hadi çekeyim. Yok, közdeymiş. Kumda kahve yapan da bir yer vardı da <laughs> bu közdeymiş. Ha, karıştırmış olabilirim. Evet, böyle. Özleyenlere gelsin Kadıköy'ün sokakları benim gibi özlediyseniz siz de bol bol izleyin. Fark ettiyseniz videoyu bir türlü bitiremiyorum yani işte. He, bitirmek istemiyorumdur belki, bilemedim. Öyle. Ben bir ara Tamam tamam. Tamam. Bay bay. Evet, bugünü böyle planlamıştım. Böyle bitiriyorum. Böyle bitirmek istiyorum. İyi geceler Kadıköy. <laughs> Bay bay.